Çok düşünmek senin yapacağın işlerden alıkoyacaktır. Yani kafan bir şeyle meşgulken asıl yapman gereken işlerden her zaman geri kalırsın. Misal, yaşamış olduğun olumsuzluk sürekli beynini kemirecek, seni meşgul edecek. Olumlu olarak düşündüğün ama kendini kaptırmış olduğun hayallerde seni oldukça meşgul edip enerjini düşürebilir. Birinci maddeyle bu madde birbiriyle çok bağlantılı. Sen yatağa girdiğin zaman özellikle yaşamış olduğun olumsuzlukları kafandan atamaman neticesinde uyku problemleriyle karşılaşırsın. Geç saatlerde kahve, çay gibi veya yeme bozukluklarından dolayı gün içerisindeki enerjini düşürecektir. Olumlu veya olumsuz geçmiş ile yaşamak insanı hedeflerinden alıkoyar. Geçmişe bir çizgi çizip bugünün ve yarının için mücadele etmelisin. Geçmişte yaşamış olduğun hatalarla hayıflanmak veya önceden elde etmiş olduğun olumlu bir şeyi şimdi elde edememe kaygısı seni çok yıpratır. Gelecek kaygısı maalesef ki çevremizde çoğu insan bu şekilde. Şu okulu kazanamazsam şunu olamam, evladımın geleceği ne olacak? Aslında Allah'a güvensizlik meydana geliyor. Kimse bunu kabul etmez ama. Eğer ömrümüz varsa rızkımız da vardır. Burada yapmanız gereken Allah'a hakiki bir kulluk yapmaktan geçer. Videoların devamı ve bana destek olmak için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.